Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Cezalandırıcı doksan dokuzu dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Hero'muz R üç ve kopya özelliği aktif durumda. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda birlikte test edelim. Cezalandırıcı doksan dokuza ek özellik sağlayan, e, nanoteknolojik pilleridir. E, bu piller sayesinde savaşta ihtiyacımız olduğu anda, e, pil yüklerini harcayarak, e, yenileme açan rakibimize iyileşme engelleme atabiliriz. E, eğer kopya özelliğimiz aktif ise rakibimizin güç barı, e, üçüncü seviyeye ulaştığında hem yüzde altılık dilimini çalmış olur hem de altı saniyelik bir güç kilidi uygulamış oluruz. E, sol üstte cam barımızın altındaki turuncu renkli güç hızlandırıcımız yüz olduğunda saldırı gücümüz artı dört bin yedi yüz gibi hatırı sayılır bir seviyeye çıkar ve saldırılarımız rakibin yüzde doksan daha az güç kazanmasını da sağlar. Ee, eğer sağlığımız eğer yüzde on beşin altına düşerse de pilimizin doluluk oranına göre de sağlık kazanabiliyoruz. Bu da çok güzel bir özellik. Ee, şu anda nano pillerimizden ve, e, kozmik hayalet sürücününden aldığımız sinerjiyle her ağır saldırıda bir hiddet alıyoruz. Tabi hiddetimiz kalıcı olmuyor. Belli bir süreyle tekrar, ama her ağır saldırı yaptığımızda tekrardan kazanabiliyoruz. O yüzden çok sorun değil. Ee, şu an aşırı yüklememiz bitti. Ee, bunları L bir atarak, e, sürekliliğin halini uzatabilme şansımız var. O yüzden ilk L ikiden sonra mutlaka L bir L bir diye gitmek daha faydalı diye düşünüyorum. Ee, şu an rakibimizden darbe yemeye başlayacağız biraz. Çünkü hem can basmasını da göstermek istiyorum size. L iki dolmasına yakın güç barımızı, e, ağır saldırı atıyorum genelde. Hem zırh kırmayı üstüne atıyoruz daha fazla demece çıkabilmek için. Şu anda nano pillerimizi bekliyoruz. Tabi burada bir Android'in azizliğine uğradık. Şu anda bakın tekrardan, e, güç hızlandırıcımız yüz oldu. Şu an demeçlerimiz bir dört bin artı dört bin yedi yüz seviyesine gelecek. Bakın zaten görüşlerde kritik oranımız da artıyor bu şekilde. Şimdi birazcık dayak yiyelim, canımızı çekelim, can basmayı da göstereceğim size. L üçünü sürekli, e, L bir ve L iki ağırlıklı oynadığı için kış askeri biraz da pasif oynuyor maalesef. O yüzden çok, e, güç barının o yüzde altılık kısmını çalmayı çok gösteremedim.
Kozmik Hayalet Sürücü'nün e, sinerjisi gerçekten güzel etki veriyor. Her ağır saldırıda hiddet açtığımız için ekstra damage vermiş oluyoruz. O da güzel bir özellik. Evet, şimdi birazcık dayak yiyelim ki can basmamızı da gerçekleştirmiş olalım. Şu an nanopillerin e, biraz da açıkçası e, dolmasını için oyalanıyorum biraz ki e, can basmamızı daha fazla yapabilelim. O yüzden biraz pasif bekliyorum. Evet, doldu şu anda. Dayağımızı yiyebiliriz. Evet, şu an güç bas, basmamız başladı. Hatırı sayılır bir e, güç yenilemesi yapıyor aslında. E, sonra zor anlarda en azından küçük de bir olsa bir kurtarıcı görevini görebiliyor. L üçümüzü de attık. Ve zaten geriye çok bir şey kalmadı. Bu şekilde de dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışmış oldum. E, zamanla farklı hero'ları da tanıtacağım ve istediğiniz bir hero varsa yorumlara yazarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.